Değerli Çankayalılar, hepinize tekrar merhaba. Malumunuz bir seçim sürecindeyiz ve birbirinden değerli aday adayı arkadaşlarımız projelerini açıklıyor. Ben size bugün projelerden bahsetmeyeceğim. 40 yıldır Çankaya'da yaşayan birisi olarak nasıl bir Çankaya'da yaşamak istediğimi anlatacağım. Sokaklarında çocukların güvenle gülüp oynadığı, gençlerimizin sporla, sanatla ve kültürle iç içe olduğu, engelli vatandaşlarımızın rahatlıkla hareket edebildiği, patili dostlarımızın daha geniş, daha ferah ortamlarda misafir edildiği, yeşilin her tonunu görebildiğimiz, kadınlara istihdamda pozitif ayrımcılığın yapıldığı, 65 yaş üstü anne ve babalarımızın çok daha rahat nefes aldığı, sosyalleştiği ve aktivitelere katıldığı bir Çankaya çok daha güzel olmaz mı? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Aslında anladığınız üzere benim istediğim tam anlamıyla yaşayan bir şehir. Ekibimle bunun için çok çalışıyoruz. Örneğin çocuklarımız AVM'lerde zaman geçirmek yerine kuracağımız bilim köyünde bilimin ve teknolojinin her türlüsünü deneyimleyebilsinler. Kuracağımız ekoloji köyünde tarımı sevsinler. Gençlerimiz gençlik kampında sosyalleşsinler. Parklarda kuracağımız amfitiyatrolarda oyunlarını kurgulasınlar, arkadaşlarına ve dostlarına bu oyunları sergilesinler istiyoruz. Kuracağımız Çankaya Spor Kulübü'nde olimpiyatlara gidecek, onların potansiyellerini tüm Türkiye'ye ve tüm dünyaya gösterebilecek sporcular yetiştirmek istiyoruz. Özellikle pandemide büyük sıkıntılar yaşayan siz 65 yaş üstü anne ve babalarımız. Sizlerin de çok keyifle vakit geçirebileceğiniz, ücretsiz internet ve hizmete kavuşabileceğiniz Çınar Lokalini hizmete sunmak istiyoruz. Kurmayı planladığımız geri dönüşüm ve mama fabrikasında kadınlara yönelik istihdamda pozitif ayrımcılığa yer vereceğiz. Değerli Çankayalılar, bunlar gibi birçok güzel fikrimiz var. Bunları yakın zamanda sizlerin de değerli görüşleriyle şekillendirip hayata geçirmeyi umuyoruz. Hepinize mutlu günler diliyorum, iyi kalpli insanlar.